Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Çok eğlenceli bir video.
Ay çok eğlenceli ve gerçekten çok uzun zamandır yapmak istediğim bir şeyle sizinleyiz.
Sizleri arıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Daha güzel bir şey olamaz. Sizin o güzel seslerinizi duyacağız. Birlikte konuşmuş olacağız. Çok güzel bir an bence.
Vallahi Pınar sana şöyle söyleyeyim, ben çok uzun zamandır takipçilerimizi aradık videosu çekmemizi istediğini görüyorum fanlarımızın.
Evet.
Bizden bunu talep ediyorlardı. Biz de bugün bunun için buradayız arkadaşlar.
Evet.
Sizleri telefon numaralarınızı paylaşmanızı istedik. Biz de bugün sizi arayacağız. Bu arada tabii ki Instagram adreslerimizden biz bunu istedik.
Bu arada.
Story paylaştık ve siz de numaralarınızı paylaştınız.
Evet.
Bakın böyle interaktif videolar için <laughs> bizi hala Instagram'dan takip etmediyseniz aklınızda bulunsun. Bak hesaplarımız şu anda aşağıda. Videodan sonra giriyoruz Instagram'a ve bizi takip ediyoruz.
Bir şey söyleyeceğim ve seni tebrik ederim. Benim beynimi okudun. Gel beyninden öp.
Öpme tamam, rujun var.
Hayır, o geçici bir ruj değil.
Tamam.
Oh.
Tabii ben bu arada hani şu anda YouTube'da bunu izliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden şart bence bunu kaçırmayın. Instagram'lardan takip edelim. Şimdi birazdan geçelim ama arkadaşlar binlerce hatta belki de on binlerce numara paylaştınız bizimle.
Artık yavaştan geçelim mi? Çok, çok fazla var.
Şu anda sadece şu kısmı üzülüyorum. Maalesef ki hepinizi arama şansınız belki olmayabilir ama elimizden geldiğince bütün paylaşılan numaraları aramaya çalışacağız.
Ama yavaştan bence başlayalım. O güzel seslerinizi duyalım diyorum.
Evet. Aynen şu anda sizi mutlu etme zamanı. Arkadaşlar şu anda ilk numaramızı arıyoruz. Lina'yı. Telefon numarasını yazalım.
Evet, arıyorum. Hoparlörü verelim. Ses son mu? Açmıyormuş.
Alo.
Alo.
Merhaba Pınar abla.
Ay merhaba, hemen anladım benim olduğumu. Nasılsın canım?
İyiyim Pınar abla, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ya ismini yazmamışsın. Kullanıcı adın Lina diyor. Lina değil mi ismi?
Evet, evet.
Lina merhaba, ben de buradayım.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Biz de iyiyiz.
Şu anda ilk çevirdiğimiz numara senin numarandı biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet.
Evet.
İyisiniz inşallah.
Aa, iyiyiz çok şükür.
Ay iyiyiz, çok teşekkürler.
Sen de iyisin değil mi?
Evet, çok heyecanlandım. Kalbim küt küt atıyor.
Ya yerim seni.
Ya. <laughs>
Çok tatlısın.
Siz de öylesiniz. Benim Kübra diye arkadaşım var, o da sizi çok seviyor. İsmini söylememi istedi.
Ona da çok selam söyle.
Ya Kübra'ya da çok selam söyle. Tamam canım, öpüyoruz seni çok.
Tamamdır canım, çok öpüyoruz seni.
Ben de çok öptüm. Teşekkür ederim.
Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz, hoşça kal, bay bay.
Evet, bu tarz videolarda Pınar ben şunu fark ettim ki benim enerjim çok değişiyor. Yani bizi sevenlerle, takipçilerimizle konuştuğumda nedense böyle bir istemsiz bir mutluluk yaşıyorum. Değil mi?
Evet, ben de bu arada.
Sende de oluyor bu. Ve düşün bu daha ilk aramamızdı.
Kesinlikle.
Bugün buradan çok mutlu bir şekilde ayrılacağız yani.
Bence de. Ve sevenlerimizi de mutlu etmiş oluyoruz.
Tabii tabii. O yüzden arayabildiğimiz kadar fanımızı, takipçimizi arayalım bugün.
Evet, Emir'i arayalım.
Hadi arayalım.
Bakalım. Özellikle de bu saati seçtik okul saatlerine denk gelmesin diye.
Alo. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Kim olduğumuzu biliyor musun? <laughs>
Evet, Burak ve Pınar.
Evet.
Evet.
<laughs> Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz deyiz.
Biz de iyiyiz. Seni duyduk, daha da iyi olduk.
Okuldan geldim, hemen story'nizi gördüm, hemen yazdım.
Ya biliyordum canım, yemin ediyorum, dedim ki az önce okuldan geldikleri saat bu saat, hani o yüzden belki açamamıştır.
Ya.
İnanmıyordum, hani dedim ben Video çekmişlerdir. Daha dün atmış Burak abi.
Evet evet.
Bilmiyorum.
<laughs> Ya.
<laughs> Söylemek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar kanala abone.
Ya.
Evet, kanala abone oluyoruz. Çok teşekkürler canım.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederiz canım.
Ne demek?
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Kendine çok iyi bak, hoşça kal. Ay bir şey söyleyeyim mi? Heyecandan konuşamıyor. O heyecanı o ses tonunda hissedebiliyorsun ya.
Hissetmez miyim ya?
Ne kadar tatlısınız ya.
Çok güzel. Şimdi biz diğer numarayı ararken arkadaşlar, şu anda belki siz de üzülüyor olabilirsiniz sizinle konuşmadığımız için. Ama bu belli olmaz. Belki bu içerikten yine çekeriz. Eğer tekrar çekmemizi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Evet.
Videoya like atmanızı da bekliyoruz bu arada. Bence daha sonra çekeriz yani bu videoda.
Bence kesin gelir.
Çünkü çok güzel bir fırsat oluyor bu.
Aşırı tatlı, aşırı sizinle konuşmak çok güzel oluyor.
Evet, şimdi bir sonraki takipçimizi arıyoruz.
Aradığınız numara geçici olarak servis dışıdır.
Hayatım servis dışı telefon vermişsin ama bize.
Vallahi benim aşklarım numara yazacağına bana iltifatlar etmişler. Çok teşekkür <laughs> ediyorum size.
Hayır ama yüzlerce de numara var. Bence birinde şöyle rastgele duralım, ne dersin?
Var var. Hadi yap.
Şöyle upuzun bir liste çünkü bitecek gibi değil.
Dur şimdi.
Durdum. Evet.
Orada numara yok işte.
O zaman bir daha.
Bir daha hadi hadi.
Oraya şey yazmış, Burak abiye kışkırtma. Ne alaka ya bu videoda? <laughs>
Gelecek aşkım tabii ki.
Evet.
Evet tamam. Yaz bakalım.
Ben yazıyorum.
Tamam mı? Heh.
Evet, Zeynep'i arıyoruz.
Alo.
Alo Zeynep.
Efendim Burak abi.
Nasılsın canım, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Zeynep arayacağımızı adın Zeynep olduğu kadar emindin herhalde.
Biz de iyiyiz.
Evet, çok mutlu oldum. Teşekkürler.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor işte öyle.
Ne oldu? Sesin ama durgun geliyor.
Güzel.
Bir şey mi oldu?
Hayır hayır, çok mutlu oldum. Heyecanlandım biraz.
Ya.
<laughs>
Valla numaranı görünce direkt arayayım dedim. Biliyorum çünkü bizim fanımızsın.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz yaptığın editler için de. Çok sağ ol canım.
Evet, editlerini çok beğeniyoruz. Söylemek istediğin bir şey var mı canım?
Yo, sizi çok seviyorum. Her zaman yanınızdayım.
Ya biz de seni çok seviyoruz.
Biz de seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Siz de iyi ki varsınız.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Şimdi ben Ece'yi aramak istiyorum.
Evet, Pınar numara giriyor. Bir 10 dakika sonra falan aramış oluruz herhalde.
Ay gerçekten ya. Niye bu kadar yavaşım?
Bir tersine mi geldi? Ne oldu? Bak bu sefer ben tutmuyorum, kendin yazıyorsun.
Ekstra yavaşım. Çünkü şu haneler birbirine giriyor ya, benim beynim duruyor.
Alo.
Alo. Ece Hanım'la mı görüşüyorum acaba?
Evet.
<laughs> Nasılsın Ececiğim?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ay sesini duyduk daha da iyi olduk.
Ece selam, merhaba. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Sizin nasıl gidiyor?
Ay biz de iyiyiz canım. Numaranı gördük, hemen aradık seni. Videodayız şu anda, söylemek istediğin bir şey var mı?
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Çok sağ ol canım.
Teşekkürler, çok sağ ol.
Seni çok çok öpüyoruz. Çok seviyoruz seni.
Biz de seni çok seviyoruz.
Ay canım benim.
Fanların olarak.
Sesinden heyecanla anlayabiliyorum bu arada.
İkinci oluyor ama ben yine de çok heyecanlıyım yani.
Ya.
Yerim seni. Çok öpüyorum. Hoşça kal. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Evet, şu anda kimi arıyoruz Pınar?
Beren'i arıyoruz.
Beren'i arıyoruz, bakalım.
Berencim aç telefonu. Pınar ve Burak seni arıyor.
Şu anda çalıyor telefon. Alo merhaba Beren, nasılsın?
Burak abi sen misin?
Evet benim.
Evet, Pınar abla da yanında.
Bir dakika, çok heyecanlandım şu an.
Ya. <laughs> Bekliyor muydun yoksa şaşırdın mı aramamıza?
Şaşırdım, beklemiyordum.
Ya.
Sevindin mi peki?
Çok sevindim.
Ya.
Canım, teşekkür ederiz. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz?
Biz de çok iyiyiz. Sizlerle konuşuyoruz, çok çok daha iyi oluyoruz.
Ben de çok mutlu oldum.
Ay çok öpüyoruz seni. İyi ki varsın.
Ben de sizi öpüyorum.
Ya.
Hoşça kal canım, bay bay.
Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Çok tatlıydı.
Aşırı. Bu çok sıradan yazmış mesela. Bakayım ne tepki verecek. Ali. Ali Baba'nın bir çiftliği.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Alo merhabalar. Ali Bey'le mi görüşüyorum?
Evet.
Siz bir sipariş vermişsiniz sanırım, yemek siparişi.
Ne siparişi?
Yemek siparişi.
Biz yemek sipariş etmedik. Dolandırıcı olduğunuzu biliyorum. Bay bay.
Ay dur!
Hayır dur, kapama dur. <laughs> Dur Pınar ve Burak biz. Ay kapattı mı?
Ay kapattı ya.
Ay çok üzüldüm.
<laughs> Dolandırıcı olduğunuzu biliyorum.
Bir daha ara, bir daha ara.
Aa, dur arıyor arıyor. Ay sen...
Ay ben kapattım yanlışlıkla, dur.
Dur bekle, ben arıyorum. O numara değil galiba ama bu.
Alo.
Alo Burak Bilir ben, nasılsın?
Ya sen nasılsın?
İyiyiz biz de.
İyiyim ben de. Sana ufak bir şaka yaptık.
Hayır o değil.
Değil mi sen?
Hayır.
Ay.
Hiç açacağınızı düşünmemiştim. Abi şaka mı yapıyorsunuz?
Ha, size yaptık değil mi arkadaşlar?
Bize yaptı. Abi şaka mısın sen şu an? Gerçek misin?
Ya hayır, bir başka birisi daha arıyordu da o yüzden karıştırdım sandım. Kusura bakmayın.
Kardeşim sizle konuşabilir mi? Çok seviyor da.
Evet konuşalım.
Tabii ki. Böyle olun. Sizi arayanlara karşı siz dolandırırsınız deyip kapatın telefonu.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Burak abi.
Evet canım, nasılsın?
İyi.
Ya çok tatlısın, ismin ne?
Mina.
Ya çok memnun olduk.
Ay çok tatlı sesi.
Pınar ablan da yanımda.
Şabi cadısınız.
Evet.
Evet, sen de videodasın.
İnanmıyorum.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim.
Tamam canım, kendine iyi bak, hoşça kal.
Öpüyoruz sizi o zaman çok.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Benim numaram abla, ara beni lütfen, sesini duyayım. Canım sen sesimi duymak istersin, ben seni aramaz mıyım?
Hadi ara.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Bitti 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 bitti.
Alo.
Alo.
Siz, evet efendim?
Merhaba, nasılsın?
Çağla'yla mı görüşüyoruz?
Yok, Çağrı değil.
Siz kimsiniz?
Biz Pınar ve Burak.
Pınar ve Burak mı?
Ha, merhaba.
Merhaba.
Merhaba, numaranı vermişsin bize. Arayalım diye.
Evet, evet.
Evet, şu an YouTube videosundayız.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Burak abi?
Ben de iyiyim canım, teşekkür ederiz. Seninle konuştuk, daha iyi olduk.
Ben de şu an çok heyecanlıyım.
Ay çok tatlısın.
Ya. İsmin neydi?
Narin.
Narin, çok memnun olduk.
Narin.
Bir sürü telefon numarası vardı, böyle parmağımızı durdurduk, senin numaran geldi ve seni aradık.
Ay çok iyi oldu ya. Çok heyecanlandım şu an ya.
Ay çok tatlısın.
İlk defa beni bir... Teşekkür ederim. Siz öyle sizi çok severek izliyorum.
Ne demek?
Ya biz de seni çok seviyoruz.
Ya YouTube videolarımızdan böyle hangisi senin favorin?
Ama ismini şu an unuttum ya.
Tamam, sen kışkırtmalarımızı seviyorsun galiba.
Evet, en sevdiklerim
Onlar.
<laughs> Devamı gelecek o zaman.
Gelsin ya.
Tamam canım, öpüyoruz seni çok o zaman.
Ben de size teşekkür ederim aradığınız için.
Rica ederiz.
Ne demek? Hoşça kal.
Hoşça kal.
Bay bay.
Ay sanırım annesi, siz kimsiniz falan deyince bir korktum bu arada.
E tabi şimdi sonuçta biri telefonla arıyor bilmediği için. Belki de annesinin telefonuydu hatta, öyle düşün.
Ay evet. Annesinin telefon numarasını vermiş olabilir, evet ya.
Aynen. Pınar ve Burak. Hani. <laughs>
<laughs> Korka korka söyledim arkadaşlar. Sanki burada dayak yiyecekmişim gibi. Evet, sıradaki arkadaşımızı arayalım.
Evet.
Abla aramazsan çok kırılırım demiş Kadercim.
Ya.
Hemen konuşalım.
Görür de aramaz mıyız?
Aynen öyle. Lütfen açsın.
Açar canım. Görürse tabii ki açar.
Ben de ona kırılırım yoksa açmazsa. <laughs> Kameraya kadar sana çok alındım. Ben seni aradım ama
Sen açmadın.
küstüm seninle.
Ama olabilir, şu anda numarayı görmemiş olabilir.
Ama aramazsan kırılırım demiş. Aradım, sen açmıyorsun. Ben de sana kırıldım.
Ama numaranın sen olduğunu nereden bilecek ki? Bilemeyebilir yani. Başka biri de arıyor olabilir.
Bugün Pınar ve Burak arayacak dedik ama.
Başkası arıyor.
Kader kim ya? Kader az önce. <laughs> Aa evet.
Evet.
<laughs> Evet. Alo.
Alo.
Kader siz misiniz?
Evet.
Beni aramazsan çok kırılırım yazmışsın benim story'ime. Ben de dedim.
Kader'i arayayım, Kader açmadı, ben de Kader'e kırıldım.
Evet ya, yetişemedim <laughs> ben telefonunuza ondan.
Nasılsın, iyi misin Kader? Şaka yapıyorum bu arada, espriydi.
İyiyim abla. İyiyim abla. Çok sevindim ya. Çok heyecanlıyım şu an.
Ya seninle konuşmak çok iyi geldi. Neler yapıyorsun, nasılsın?
Bana da. Evde ders çalışıyorum. Başka bir şey yaptığım yok.
Kolay gelsin canım. Ben de Burak. Pınar yanındayım şu anda.
Allah'ım hayatımın en mutlu günü olabilir.
Şaka yapıyorsun ya.
Kaç yaşındasın?
Evet, çok çok 18.
Yerim seni.
18. Süper.
Çok mutlu oldum vallahi, o zaman konuştuğumuz çok iyi geldi.
Evet, sesinizi duymak o kadar huzur verici ki.
Ya çok teşekkürler.
YouTube videosunda mısınız?
Evet, şu anda YouTube videosundayız.
Videoyu beğenip abone olsunlar.
Sağ ol Kader'cim.
Teşekkür ederiz.
Peki ben sana bir şey soracağım.
Çok sağ ol.
Abime kışkırtma başlıklı çekmemi
Bir dakika. Efendim baba, geliyorum. Arkadaşım.
Doğru ama öyle.
Öyle.
Biz takipçilerimizle arkadaşız.
Bir soru soracaktınız.
Heh.
Favori videon hangisi bizim videolarımızdan?
Evet.
Kışkırtma.
Peki sana şunu soracağım.
Ha.
Abimin ne kışkırtması çekeyim? Fikirlerini alayım, hoparlörden alıyorum sen bana.
Aa, dur bir dakika.
Sen bana söyle Kader. Kader söylemiyor. Kader?
24 saat şakalandım.
He. Onu da yeni yaptı abim bana ya.
Evet, o video gel.
Neyse yaparım canım.
Tövbe.
Sen iste yeter ki.
Bak ya.
Senin için yapacağım o videoyu.
Tamamdır, kendinize iyi bakın. Babam bekliyor.
Sen de canım. Hadi hadi babanın yanına git sen, öpüyorum seni çok. Hadi bay bay.
Bye bye.
Neyse aradı beni. Artık kadere kırılmaktan vazgeçtim arkadaşlar.
Ay iyi oldu bari. Sanki hissetmiş gibi sana geri döndü.
Evet evet. Evet gerçekten.
Evet. Evet. Hakan'ı arıyoruz.
Hadi bakalım.
Alo.
Alo.
Alo merhaba Hakan, nasılsın?
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim. Siz?
Biz de iyiyiz, sağ ol.
Biz deyiz, teşekkürler. Hakan numaranı yazmışsın, seni aradık.
Ya çok cringe'siniz ya. Videolarınızı izliyorum da bakıyorum.
Bir şey söyleyeceğim şimdi bak.
Çok kalitesiz.
Evet anladım. Şimdi on binlerce kişi numarasını yazdı. Şu anda sana denk gelmesi biraz beni üzdü. Hani sevmiyorsan mesela bizi neden numaranı bıraktın acaba?
Ya da neden takip ediyorsun ki numaranı bırakıyorsun mesela hani.
Evet.
Bak sen de kal geldi.
Evet dinliyoruz seni.
Yani bilmiyorum, dediğim gibi.
Demek ki haterlar da takipçimizmiş. <laughs>
Ya dediğim gibi yani çok kötü videolarınız.
Saygı duyarım. Herkese hitap etmeyebilir tabii ki de.
Öyle düşünüyorum. Evet.
Tamam tabii ki öyle düşünebilirsin. Ben o zaman sana şunu sorayım. Ne seni böyle düşünmene sebep oluyor?
Yani ne bileyim, cringe yani.
Tamam bir kelime öğrenmişsin, anladık, okey, sıkıntı yok. Ama onu biraz daha açmanı istiyorum şu an senden yani. Hani anladın mı? Cringe'sin deyip geçme bence. Hani bir şey söylüyorsan bence arkasında olur. Hani belli ki zaten senin bir nefretin var.
Yani genel olarak
Şu an onu söylemek için vakti. Tamam madem konuşuyoruz Hakan, dinliyoruz seni.
videolarınız kötü.
Videolarımız kötü.
Var mı bir fikrin? Varsa ben söyle çekelim.
Böyle insanlara bir şey dağıtabilirsiniz. Çocuklara özel bir şey olabilir.
Bunlar gösterilmeden yaptığımız şeyler zaten. Yani böyle iyilikleri göstermesek de olur bence.
Bu arada şöyle düşün Hakan, bak milyonlarca takipçimiz var. Aralardan tabii ki sen gibi bizi sevmeyen olabilir. Bu çok normal bir şey.
Tabii ki de.
O yüzden biz sana denk gelince sormak istedim.
Saygı duyarım.
Hani ekstra seni ne bu kadar rahatsız etti? Hani onu öğrenmek istedim.
O videolarımıza taktı kafayı bence.
İçerik olarak diyorum ben zaten.
Anladım.
Yani sen böyle düşünebilirsin ama demek ki kötü değil ki bu kadar milyonlarca sevenimiz var.
Daha kaliteleştirebilirsiniz.
Bunu söylüyorum sadece sana.
Biz sana teşekkür ederiz Hakan, düşüncelerini dile getirdiğin için.
Peki, peki.
Kendine iyi bakman dileğiyle. Hoşça kal.
Siz de, siz de.
Hoşça kal. Yani biz bence diyeceğimiz her şeyi dedik yani. Yapacak.
Benim için hiç problem yok arkadaşlar. Sadece dediğim gibi şunu üzüldüm. Şu anda binlerce kişi, siz de bu videoyu izliyorsunuz. Şu anda aramamızı bekliyor.
Aramamızı bekleyen o kadar seven.
Birazcık hani bir kul hakkı mıdır?
Bir kulak.
Hani bir hakka girdi. Çünkü biz şansa onu aradık ve hani bu tarz bir şey söylüyor.
Abi sevmeyen numarasını yazmasın. <laughs>
Sevmeyen numarasını tabii ki yazmasın. Ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi çok büyük bir kitleye hitap ettiğinde arkadaşlar tabii ki aralarından sizden hoşlanmayan da olabilir. Ama hoşlanmıyorsa mesela neden numarasını bizim Instagram'a bırakıyor?
Ay çok normal yani.
Neden takip ediyor ki görüyor attığımız story'e falan?
Mesela evet.
Çok çelişiyor.
Kısmen. Biraz evet.
Aynen. Ama arkadaşlar ben şunu söyleyeyim.
Öyle geldi bana da.
Şu anda video izleyenler bizi sevdiğinizi biliyoruz. Size sahip olduğumuz için çok mutlu olduğumuzu ve minnettar olduğumuzu bilin. Biz de aynı şekilde sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz evet.
Bu tarz insanlar hep var, var olmaya devam edecekler. Bu sadece bize özgü de değil bu arada yani. Bütün bu işi yapan, YouTuber olsun, şarkıcı olsun illaki sevmeyen insanlar var.
Tabii ki de, tabii ki de dünya starlarını da sevmiyorlar baktığın zaman.
Kesinlikle.
Bu kesinlikle herkesin kendi düşüncesidir. Herkese saygı duyarım.
Evet, ben bütün diğer YouTuber'ları tenzih ederek söylüyorum. Bu tarz şeyler Pınar ve Burak'ı asla yıldırmadı, asla yıldırmayacak. Bunu da buradan söylemiş olayım.
Yola devam.
Devam. <laughs> Sıradaki takipçimiz Irmak Su bakalım. Pınar abla olacağım şimdi.
Hadi bakalım Pınar abla ol, şaşırt bizi. Nasıl yapacaksın?
Alo.
Alo Irmak'cığım, Pınar ablam ben.
Efendim?
Nasılsın?
Sen kimsin Pınar abla? Ya dur dur.
Pınar Bilir ben.
Alo.
Alo merhaba.
Merhaba.
Pınar Bilir ben. Numaranızı bırakmışsınız.
Pınar bir ver telefonu ver telefonu anne.
Kızım ne oldu, ne oldu? Bir saniye.
Alo.
Merhaba.
Pınar abla sen misin?
Evet benim canım.
Burak abi yanında mı?
Evet Burak abin de yanında.
Sesi alabilir miyim?
Nasılsın canım, iyi misin?
İyiyim.
Bizde hatlar karıştı, sen de şok oldun. Ben az önce Pınar ablanın taklidini yaptım. Ben Burak bu arada. Nasılsın canım, iyi misin?
İyiyiz abi. İyiyiz abi.
Ya.
Ay heyecan var sanki orada. Nasılsınız ya?
Allah vallahi inanmıyorum ya.
Ya yerim.
Ya. <laughs> Çok tatlısın. Bir kendine gel bir şöyle. İyisin değil mi?
İyiyiz abi ya.
Evet süper.
Ben korktum bir an, kalın sesli.
<laughs> Pınar ablanın sesine bir şey oldu.
Kalın sesli Pınar abla.
Teşekkür ederim abi biz beni aradığınız için ya.
Ne demek?
Ay rica ederiz, ne demek, sizin sesinizi duyduk vallahi, biz de enerjimiz yerine geldi ya. Çok tatlısınız.
Abi sizi çok seviyoruz abi. Abla
Biz de sizi çok seviyoruz.
Ya biz de sizi çok seviyoruz.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
abone olmayı unutmayın.
<laughs> Sağ ol canım, teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Hoşça kal canım.
Öpüyoruz.
Bay bay.
Bay bay.
Ay annesinin telefonu istediği yerde gerçekten yarıldım. Ama çok tatlıydı gerçekten ya.
Aşırı tatlıydılar ya vallahi.
Buradan annesine de selam gönderiyorum.
Evet.
Şimdi bilmediği için çok normal.
Ama yani ben de abimi dolandırıcı sanabilirdim. Ben Pınar ablam diyor.
Nasıl yaptım ben? Yedi bu arada.
Bu arada inandı, inandı ama bana inanmadı.
İnandı. Evet.
Ben bir anlık oldu ya, yapamadım senin taklidini.
Sen yapamadın. Evet. Bir tık daha böyle sesini kalınlaştırman gerekirdi muhtemelen.
Ama yapamadım ya, zor oldu vallahi. <laughs> Evet, Havva Eslem.
Hadi bakalım.
Alo.
Alo, Havva ile mi görüşüyoruz?
Evet.
<laughs> Ben Pınar.
Ben de Burak.
Aa, gerçekten mi?
Ya.
Ya evet.
Evet gerçek gerçek.
Çok sevindim.
Nasılsın Havvacığım?
Ay şu an çok mutlu sanki.
<laughs> Uçuyorsun sanki şu an havalara.
Bir kanat sesi duydum orada.
Gerçekten <laughs> çok mutlu oldum.
Ya.
Ya çok tatlısınız. Nereden seyrediyorsunuz bizi?
Kütahya'dan.
Ya çok selam.
Kütahya, Kütahya'ya çok selam.
Çok teşekkür ediyoruz. Ay nasıl mutlu oldum. Valla sizi böyle mutlu görüyoruz. Biz daha kat ve kat mutlu oluyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız.
Teşekkürler, siz de iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Biz de size.
Biz de sizi çok seviyoruz, çok öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Siz de görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay. Ya kalbimi bıraktım arkadaşlar ya.
Evet.
Alo Semracığım, nasılsın?
Ay aşkım iyiyim, sen nasılsın şu an?
Ay aşkım ben de
Ya. <laughs> Semracığım ne yapıyorsun?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz? Oturuyorum öyle.
<laughs> Ya.
Ya şu anda YouTube videosundayız. Sen de biliyoruz ki fanımızsın.
Evet.
İyi ki varsın.
Evet, iyi ki varsın.
İyi ki siz varsınız, yerim sizi.
Ya canımsın.
Biz de seni yeriz ya. Çok tatlı, çok güzel editler yapıyorsun. Eline sağlık.
Ya aşkım yerim siz varsınız diye öyle zaten.
Ya.
<laughs> Çok tatlısın ama.
Enerjine bayıldım bu arada.
Ben de size bayıldım bu arada. Enerjiniz aşırı iyi.
Ya çok tatlısın.
Canımsın.
Siz daha tatlısınız.
Azerbaycan'daydın değil mi?
Evet.
Ay çok selam olsun o zaman oraya.
Buradan tekrar çok selam. İyi ki fanımızsın, iyi ki varsın.
Evet.
Siz de iyi ki varsınız. Ya aşırı mutlu oldum şu an.
Çok tatlısın valla.
Ya kendine çok iyi bak bir tanem.
Çok öpüyoruz seni çok çok.
Öpüyorum.
Hoşça kal, bay bay.
Hoşça kal. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar bu videodan yaklaşık bir 2 yıl önce tekrar çekmiştik.
2 yıl oldu mu?
Takipçilerimizi aradık. Evet, 2 yıl oldu.
Biz bu kadar araya bu kadar mesafe girmesin valla. 2 yıl çok fazla arkadaşlar.
Kesinlikle.
Ben bunu her zaman yaşamak istiyorum.
Bence de gerçekten çok güzel bir sizinle konuşmak.
Aşırı güzeldi, aşırı keyifliydi.
Bir bakarsınız belki Pınar'ın telefon numarasını falan ya.
Çok o konulara girmeyelim.
Evet.
Öyle bir şey yapamazsın çünkü.
<laughs>
Yayma lütfen. Böyle biz tatlı tatlı ararız böyle güzel güzel.
Hani böyle biz zaten kendimiz arıyoruz. Evet gerçekten. Arkadaşlar çok iyi geldi.
Evet, sesinizi duymak inanılmazdı.
Umarım bir gün konuşamadığımız sizlerle bir gün konuşma fırsatını buluruz.
İnşallah, inşallah.
Dediğim gibi pes etmeyin. Yani YouTube'dan, Instagram'dan, TikTok'tan bizi takip ederseniz bu fırsatınız artar.
Bak hiç kimse inanmıyordu. Hiç kimse inanmıyordu.
Evet kesinlikle.
Aa, ben numaramı yazdım diyor ama arayacağınızı asla düşünmüyordum diyor. Hani bir sonraki siz olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun şeyi yok. Kimi arayacağımız belli değil. Anladın mı?
Belli olmuyor ve gerçekten imkansız bir şey değil bu yani.
Şans. Asla.
Gayet de arıyoruz.
İmkansız yok. Yok.
Videoya başladım halimden şu anda kat ve kat daha enerjiyim sizin sayenizde. İyi ki varsınız arkadaşlar ve iyi ki videoyu sonuna kadar izlediniz.
Evet, hepinizi dünyalar kadar çok seviyoruz.
Dünyalar kadar çok seviyoruz.
Çok. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.